Duruş Haber'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Yine gündemimizde son derece önemli haberlerimiz var. Birazdan bültenimize başlayacağız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Aranızda ilk defa bizi izleyip de abone olmayan arkadaşlarımız varsa bir zahmet kanalımıza abone olarak bizi destekleyin ve bu yayını beğenin. Herkes yorum kısmına da Zımane Kürdi yazsın arkadaşlar. Zımane Kürdi yazsın. Bu zaman öyle bir sürece geldik ki artık gerçekten Kürt dili ne kadar önemli olduğunu her zaman söylüyoruz. Söylemeye de devam edeceğiz. Kürt diline karşı bir savaş başlatmışlar. Biz de her yayınımızda dile getireceğiz Kürt dilinin ne kadar önemli olduğu. Zımane dayiki, zımane Kürdi. Pir xoş hevalin û teb xêr hatin ser çava ser sere hatin. Belê zimanê me rûmeta me ye û teb xêr hatin. Em hêdê demê bi dest bernama xwe bikin em çend gotina jî Kurdî bêjin. Bawer ke hûn baş in ê nebû bine endamê rûpela me ê ser YouTubeê bire bire bibine endamê rûpela me YouTubeê û ji kerema xwe weşana me biecbînin û hûn karibin peyamê xwe jî bişîne me keyfxweş bin. Em hêdê hêdî bi dest bernama xwe bikin em kam weşana xwe li ser Facebookê jî par vekin û em ê hêdî hêdî dest pê bikin hevalên. Û te bi xêr hatin carekê dinê. Em ê cana me bi Kurdî jî biaxivin. Ez belê ez Kurdî diaxivim ama îro em ê biçek Kurdî zêde biaxivin. Belê. Ka deqaqê hevalno bisekinin. Tamam. Evet arkadaşlar, her gün Kürt dili üzerinde siyaset yapılıyor. Geçen hafta biliyorsunuz halaylar gündem olmuştu. Kürt halayları gündem olmuştu, tutuklamalar olmuştu. Şimdi ise Kürtçe yazılara karşı adeta bir savaş başlatılmış gibi DEM Partili belediyeler Kürtçe yazıyor, onlar siliyor. Bununla ilgili bazı partilerden destek var. Ona başlayacağım ama ondan önce Sayın Selahattin Demirtaş'ın bir başsağlığı mesajı var ve Sayın Selahattin Demirtaş'a bir ziyaret var. Onu sizlere aktaracağım. Evet. Sevgili dostlar, Hamas lideri İsmail Haniye İran'ın başkenti Tahran'da düzenlenen saldırı sonucu öldürüldü. Cezaevinde tutuklu bulunan HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş sosyal medya hesabında taziye dileklerinde bulundu. Demirtaş'ın açıklaması şu şekil: Zulme karşı direnişle geçirmiş her hayatın anlamlıdır, saygındır. Filistin halkının liderlerine Haniye her daima bu şekilde anılacaktır. Haniye'nin korkakça katledilmesini lanetliyorum. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine ve tüm Filistin halkına başsağlığı mesajı diliyorum paylaşımında bulunmuş HDP'nin eski eş genel başkanı Sayın Selahattin Demirtaş sevgili dostlar.
Evet, dün katledildi. İran'da katledildi. Yani neler oluyor? Yani gerçekten neler oluyor, neler? Yani kaç ay oldu İsrail ile Filistin arasındaki savaşın da devam ettiğini. İşte Türkiye bazı açıklamalar yapıyor. Mesela Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan korkutmaya çalıştı İsrail'i filan. Ama boş. Bence sadece sestir. Başka hiçbir şey yok. Görüntüde hiçbir şey olmadığını sizlere paylaşalım. Şimdi Selahattin Demirtaş'ın İran Hamas liderinin başsağlığı mesajını paylaştıktan sonra CHP Diyarbakır Milletvekili Sayın Sezgin Tanrıkulu bugün Edirne cezaevinde bir ziyaret gerçekleştirmiş. Hem Sayın Selçuk Mızraklı hem Sayın Selahattin Demirtaş'la görüşmüş ve açıklamasında sağlık durumlarının iyi olduğunu belirtmiş Tanrıkulu ve şunu söylüyor. Diyor ki yıllardır Türkiye'nin Kürt meselesini siyasi rehine olarak Selahattin Demirtaş burada tutuklu olarak bulunuyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var. Büyük daire kararı var. Bu delillerle tutuklanamaz diyor ama ona rağmen bu karar uygulanmadı ve şimdiye kadar cezaevinde tutuldu. Haksız bir yargılama sonucunda mahkum edildi. Dosyası şu anda istinafta, gelişmeleri, siyasi gelişmeleri yakından takip ediyor. Elbet bir gün Türkiye'nin Kürt meselesini cezaevi önünde duruşma salonlarda konuşmadığımız günlerde olacak açıklamasında bulunmuş Sezgin Tanrıkulu sevgili dostlar. O da Sayın Selahattin Demirtaş'ı ve Selçuk Mızraklı'yı ziyaret etmiş. Yani adalet. Adalet yok arkadaşlar. Gerçekten bu ülkede adalet yok. Eğer adalet olmuş olsaydı Sayın Selahattin Demirtaş şu anda cezaevinde tutuklu bulunmazdı. Adalet yok. Gerçekten adalet sadece bir isim. Bir isim. Onun dışında hiçbir şey değil. Selahattin Demirtaş hem başsağlığı mesajını paylaştık. Şimdi gel gelelim asıl konumuza. Gel gelelim asıl konumuza. Ya nedir bu sizin Kürt düşmanlığınız? Ya Kürtçe bir yazıdan rahatsız oluyorlar ya. Kürtçe ya Kürdi, Kürdi tine okte çap Kürdi tkın din dibin. Her şey xwe dixwin. Mijiye xwe dixwin. Ya û çima neyarê zimanê me ne? Em Kürt, em neyarê zimanê we ne. Na. Min em bernameyê xwe bi Tirkî pêşkêş dikin. Wî jî. Û çima neyartiyê me re dikin? Hakikaten arkadaşlar, anlamayanlar için tekrar söyleyeyim. Yani bu Kürt düşmanlığı nereden geliyor kardeşim? Biz Kürtler size ne yapmışız ya? Ya belediyelerimiz 4 aydır göreve başlamışlar. Ya trafik kurallarını hem Türkçe hem Kürtçe yazmışlar. Dün akşamdan bu yana valilik kararıyla, polisiyle, karayollarıyla hemen siliyorlar. Belediye yazıyor, onlar siliyor. Çocuk oyuncağı ya. Gerçekten çocuk oyuncağı duruma geldi.
Sonra lafa geldiği zaman da biz Kürtlerle Türklerle kardeşiz. Kürt'ün dilini tanımıyorsun. Kürt'ün halayını tanımıyorsun. Kürt'ün kültürünü tanımıyorsun. Kürt'ün dilini tanımıyorsun. Ama lafa geldiği zaman emu Kürt'e u Türkiye birane. Ne? Biratiye utam ne yapasın? Biratiye utaj mere ne lazım? Ev ne biratiye? Ev dijmintiye. Wun dijminê me ne. Wun van hamle etkin wun dijminê me ne. Çiye ya? Ya İstanbul'da yaşıyorum. Bir sürü yabancı tabela var. Marmara'ya biniyorsun, metroya biniyorsun. Anons yapıldığı zaman ilk önce Türkçe sonra İngilizce yapılıyor. Kimse bundan rahatsız olmuyor. Ama söz konusu Kürtçe olduğu zaman direkt rahatsız oluyorsunuz. Ülke bölünecek. Ya siz bu hamlelerinizle ülkeyi bölüyorsunuz. 4 aydır göreve başladığı günden bu yana belediyeler bunu yapmış. Ülke mi bölündü? Kime ne rahatsızlığı var? Kime ne rahatsızlığı var? Hemen direkt işte polis kontrolünde karayollarını getiriyorlar. Yazıları siliyorlar. Dediğim gibi lafa geldiği zaman Kürt Türk kardeş. Sen kardeşin dediğin Kürdün dilini biliyor musun? Kültürünü biliyor musun? Bilmiyorsun. Halaylarını bile neredeyse yasaklayacak duruma getiriyoruz. Ya elinizden gelse valla dilimizi keseceksiniz ya. Bu hamleleri yaptığınız zaman ben şöyle algılıyorum. Bunlar bizim Kürtçe konuşmamıza, kendi dilimizi yaşatmamıza müsaade etmiyorlar. İstemiyorlar. Niye? Çünkü bu ülkede bir sürü halk var. Bütün halkları tek tipleştirdiler. Bir Kürtleri tek tipleştiremediler. Kürtler kültürüyle, diliyle var olma savaşı veriyor. Ve bunu başardı. Kürt dili kaybolmadı. Türkiye'de 30 milyona yakın Kürt var. 30 milyona yakın Kürt var. Dillerini, kültürlerini konuşuyorlar. Sürdürmeye çalışıyorlar. Tahammülünüz yok ya. Ya bir yazı, bir yazı. Hedi. Dünya krabu. Ve dünya serro bari ya. Hedi, hedi, hedi yavaş demektir. Ya hedi kelimesine, yavaş kelimesine bile artık bilmiyorum. Bu düşmanlık nerede geliyor? Şimdi hani İstanbul'da olanlar bilir. İstanbul trafiği ne kadar yoğun olduğunu bilir. Trafiğe takıldığınız zaman uyanık taksiciler var. Bir ambulans önümüze çıksa da ambulansın peşinden gitsek de trafiğe takılmasak. Öyle uyanık taksiciler var elbette. Bunlardan birisi de Hüdapar. <laughs> Hüdapar'dan Kürtçe'ye yapılan saygısızlığa onlar da tepki vermiş. Yanlış duymaz arkadaşlar Hüdapar. 4 milletvekiliyle AKP listelerinden AKP listeleriyle Meclise giden Hüdaparlar tepki göstermiş. Diyarbakır ve Van'da, Batman'da Dem Parti belediye cadde ve sokakta yazdıkları Kürtçe trafik uyarı işaretleriyle valilik tarafından silinmesinden Hüdapar Batman Milletvekili Serkan Ramanlı sert tepki göstermiş. Diyor ki işte bu zihniyet yüzünden yıllardır organize sanayi bölgesi ve Bismil gibi tehlikeli yollarda insanlarımız trafik kazalarına kurban veriyoruz. Kurumların aklı fikri, emeği ve imkanı yollara güvenli hale getirmek için kullanacağına halkın diline tahammülsüzlükle adeta heba ediliyor. Burada tekrar hatırlatıyorum diyor. Kürtçe kaybetmez, hazmetmeyen kaybeder diyor. Ramanlı bir diğer paylaşımda da diyor ki dilimiz varlığımızdır. Her daim dilimize sahip çıkacak açıklamasında bulunmuş. Vallahi fırsatçı taksiciler gibi. Kusura bakmasın Hüdaparlar beni izliyorsa küsmesinler. Fırsatçısınız kardeşim. AKP listesine gireceksiniz. AKP'nin valileriyle fotoğraf vereceksiniz. Sonra böyle açıklama yapacaksınız. Sonra arkadaşlar Hüdapar'ın Batman Gençlik Kolları mı Hür Gençlik diye bir yapıları var. Onlar da silinen yazıların yanına gitmişler. Tepkilerini dile getirmişler. Onu da sizlere paylaşalım. Evet. Hüdapar Batman İl Gençlik Kolları'nda da yaya geçidinde eylem yaparak Kürtçe yazıların silinmesine tepki gösterdi. Gençler üzerinde em êrişa ser zimanê dayikê kabul nakin, em jî zimanê xwe dibêjin pêşî peya yazılı dövizleri taşımışlar. Hüdapar İl Gençlik Kolları Başkanı Burak Demir ise ana dilimize yönelik saldırıları kabul etmiyoruz. Orada silinen yazılar herhangi bir siyasi kesimi veya bir toplumun dili değil, tüm Kürt halkının dilidir. Halk için yapılan bir trafik kuralı yazısını halkın kendi diliyle yazmaktan daha doğal ne var ki? Doğru demiş. Her ne kadar fikrini beğenmezsek bile doğru demiş. Yani bir siyasi mesaj da yok. Habano bir siyasi mesaj da yok. Ama kıyamet kopuyor ya. Ya böyle bir şey yok ya. Gerçekten böyle bir şey yok arkadaşlar. Ya şimdi peki AKP buna ne diyor? AKP buna ne diyor? Bunu da hemen sizlere paylaşalım. Evet, AKP buna ne diyor? AKP MYK üyesi siyasetçi Murat Çiçek. O da tepkisini dile getirmiş. Diyor ki bu uygulamanın tahsil edilmesi mümkün olmadığını, son dönemlerde Arapça tabela üzerine yapılan tartışmaların toplumsal ayrışmaya sebebiyet verdiğini söyleyen Çiçek, bu tür tartışmaların bir an önce son bulması gerektiğini vurguluyor. Suça konu olmayan tabela veya uyarı yazılarına rahatsız olanlar uyarmanın vicdanlı bir sorun olduğunu ifade eden Çiçek, diller Allah'ın varlığını birer delilidir. Yanlıştan bir an evvel dönmesini umuyoruz diyor. Ve bu arada flash bir gelişmeyi de sizlere paylaşalım. AKP bunu paylaşmış ya.
Bir saat önce Dem Parti Belediye Başkanı Sayın Gülistan Sönük ve Dem Parti il ve ilçe örgütleriyle beraber silinen yazılar tekrardan yazılmıştı. Bir saat sonra tekrardan silinmiş. Yani ben yayına hazırlanırken videolar sosyal medyaya düştü. AKP tepkilerini dile getiriyor ama tekrardan Kürtçe yazılar silinmiş. Buna ne diyeceksiniz? İki yüzlüsünüz. Vallahi billahi dırve vehne. İki yüzlüsünüz. Nane selisiniz. Nane seli. Nane seli de çok severim. Nane seli gibisiniz. Ya valinize tepki göstersenize. Polis valiyi gösteriyor diyor. Valilik istemiyor. Valilik bu talimatı vermiş. Açık açık. Hüdapar. AKP'nin MYK üyesi. Valinin ismini geçsenize. Ey vali! Sen ne yapıyorsun desenize. Diyemiyorsunuz. Bakın. Batman Milletvekili Zeynep Oduncu. Ne yaptı bugün? Gitti valilik duvarına Kürtçe yazı yazdı. Alkış. Bir mesajdır bu. Bir mesajdır. Zeynep Hanım'a Batman vekilimizi de buradan tebrik ediyoruz. Güzel bir tepki vermiş. Güzel bir tepki verdiğini de sizlerle paylaşalım. Daha neleri göreceğiz ya? Daha neleri göreceğiz arkadaşlar. Yani Dem Partili belediyeler yazıyor, onlar siliyor. Ya bu kadar da olunmaz. Gerçekten de artık bu kadar da olunmaz ya. Ya ey Türk kardeşim. Kendinizi Kürtlerin yerine koyun. Öyle kalın. Biraz empati yapın, empati. Biraz empati yapmanızı istiyorum. Ama o da sizde yok. Empati sıfır. Gerçekten empati sıfır. Ve Dem Partili belediyeler tekrardan yazılarını yazması sosyal medyada kıyamet koptu. Vay efendim, Dem Partili belediyeler kayyum istiyormuş. Devlete karşı ayaklanmışlar. Bir yazı yazmakla devlete karşı geliyor. <coughs> Daha neler göreceğiz arkadaşlar gerçekten. Daha neleri göreceğiz. Şimdi önümde bir haber daha var. Dem Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit açıklamada bulunmuş. Diyor ki halay operasyonlarıyla yoldaki Kürtçe yazıların silinmesiyle Kenan Evren'in pratikleri tekrar etmiyor musunuz? Kürt düşmanlığınız asfalta kadar düşmüş durumda diyor. Doğru. Bu bir düşmanlıktır. Ben bir Kürt vatandaşı olarak, bir Kürt olarak diyorum ki bana düşmanlık yapıyor. Benim dilime düşmanlar diyorum. Bu benim fikrim. Fikir özgürlüğü varsa ben düşmanlık olarak yorumluyorum. Yani Türkiye'nin mesela gidin tatil beldelerine gidin. Ya Türkçe tabela bulamazsınız ya.
Ben bundan 6-7 yıl önce Alanya'ya gitmiştim arkadaşlar. Alanya'da camiye led tabela koymuşlar. O led tabelada kayan ayetler geçiyor. Ayet geçiriyorlar. Ayetler bile İngilizce yazılıyordu. Ayetler bile İngilizce yazılıyordu. Alanya'da Kürtçe yazılsaydı kıyamet kopardı. Vallahi camiyi taşlarlardı. Ama İngilizce yazınca, farklı bir dilde yazınca sıkıntı yok. Türkçe yazınca maalesef sıkıntı oluyor. Daha neleri göreceğiz arkadaşlar. Daha gerçekten neler neleri göreceğiz. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Sayın Dem Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Hanım da diyor ki bugün 12 Eylül darbe dönemini arıtmayacak bir konsepte Kürt kültürüne, diline, varlığına yönelik her gün yeni bir saldırı dalgası gerçekleşiyor. 80'lerde, 90'larda Kürtçe yasaktı. Kürtçe kasetler toprağa gömen bir Türkiye gerçeği vardı. Bugün de Kürt olmak yasak, halay çekmek yasak. AKP iktidara geldiği günden beri Kürt diline ve kültürüne karşı ayrımcı, ötekileşmiş yaklaşımını her alanda gerçekleşmektedir. Yani şunu da dile getirelim. Kürdistan'da AKP tabela partisi olmuş. Batman'da ikinci partiyken üçüncü parti konumuna geldi. Ey AKP'liler, siz buna sessiz kalıyorsunuz ya. Bitiyorsunuz. O artık isminiz de kalmayacak. Valiler size zarar veriyor. Bakın, valiler bu hamleleri yaparak kim artık kim emir veriyorsa size zarar veriyor. Hiçbir Kürt size oy vermez. Siz ne yaparsanız yapın, bakın diyorum ya, tabela parti konumuna düştünüz. Daha da kaybedeceksiniz. Daha da kaybetmeye mahkumsunuz. Onun için bir an önce bu talimatları kim veriyorsa bana göre uyarılsın. Yoksa vallahi daha da fazla kaybedeceksiniz. Onu da sizlere paylaşalım. Şimdi arkadaşlar dün Van'da gözaltılar vardı. Gözaltılar vardı. Gözaltına alınan kişiler serbest bırakıldı. Dün il eş başkanlar ve aralarında 14 kişinin de olduğu gözaltılar vardı. Bugün 14 kişi serbest bırakıldığını sizlere paylaşalım. Bu da günün güzel haberlerinden birisi. Bu tür haberleri verdiğim zaman mutlu oluyorum arkadaşlar. Yoldaşlarımız, gözaltına alınan yoldaşlarımız özgürlüklerine kavuştukları zaman insan gerçekten mutlu oluyor. Evet arkadaşlar. Bu arada kötü gelişmeler hep vereceğiz değil, güzel gelişmeler de oluyor. Batman Belediyesi ikinci halk lokantasını da açmış arkadaşlar. Batman Belediyesi'nin ikinci halk lokantası açılışında konuşan eş başkan Gülistan Sönük, Kürt dilini ve kültüründeki baskılarına boyun eğmeyeceğiz mesajını verdiğini sizlere paylaşalım. Yani Dem Partiler çalışıyor. Gerçekten Dem Parti çalışıyor. Dem Partili belediyeler çalışıyor. Yeter ki müdahale etmesinler, emin olun ki bu halka daha iyi hizmetler yaparlar. Bak, daha çok iyi hizmetler yaparlar. Ama hizmetin halka ulaşmaması için her şeye engel olduklarına şahit olduğumuzu görüyoruz. Şimdi Facebook'taki yayınımızı kapatacağım. Facebook'taki yayınımızı kapatacağım.
Evet, Facebook'takiler YouTube Duruş Haber'e gelsin. Facebook'takiler. Evet arkadaşlar, yayınımız YouTube'dan devam ediyor. Destek olan yoldaşlarımız var. Onların isimlerini okumak istiyorum. Alîkarî dane me. Hevalê me Abdülkadir Demirkaya. Ji bo alîkariya te maliya va dibêjim. Hevalê mamoste Abdülkadir Demirkaya her dem alîkarî dide me. Mala wî ava, Xwedê jê razî be. Ji bo alîkariya înekê. Evet, destek olan bütün yoldaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, bugün haberleri bunlardı. Bugünkü haberleri sizlere aktardık. Kanalımıza abone olmayan varsa kanalımıza bir zahmet abone olsunlar ya. Biraz yorumlarınıza bakalım. Evet. Evet. Talimatlar çok derinden diyor Ali Polat. Vallahi abi artık bilmiyorum. Birileri düğmeye basmış. Niye biliyor musun? Bir haftadır halaylar bahane ediliyordu hatırlarsanız. Sonra ise işte bu yolda yazılan yazılar, Kürtçe yazılar bahane edildi. Bakalım daha neleri göreceğiz. Vallahi artık şaşırmıyoruz ha. Her sabah uyandığımız zaman yeni bu tür haberlerle uyanıyoruz. Sen o 200 insanları getiriyorsun kanalda övüyorsun. Ben bu tür şeyleri sevmiyorum. Metin lütfen, onlar bizim dostumuz değil. Bizi öldüren, bizi kesen, cezaevine gönderirken onlara karşı değil. Biz Türklere kardeş ol. Ben ne dedim, sen ne dedin Metin Kaya? Ya çi dibêjim, tu çi dibêjî. Ya bazı arkadaşlar mesela bir yorum yapıyor mu? Anlamadan yorum yaptıkları zaman vallahi anlamıyorum. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Maksat gündem değiştirmek. Zaten gündemden bir şey yok. Gündemde bir şey yok. Gündem de zaten Türkiye'de çabuk değiştiğini görüyoruz. Evet. Dün yayın yapmadık maşallah. Herkes bizi terk etmiş ha. Bir gün yayın yapmadığımız zaman bütün dostlarımız bizi terk ediyor. Kendi neredesiniz? Nerede yorumlarınız? Nerede yorumlarınız? Sesiniz çıkmıyor. Uçma Ali Karin mi? Yani ben mesela şey diyorum ya, Türkler diyor biz Kürtlerle Türkler kardeşiz ya. Ben onu diyorum, bazı arkadaşlar da diyor ki biz hiçbir zaman kardeş olmadık. Onlar öyle diyor, onlar. Ben değil. Onlar öyle diyor ama öyle değil. Keşke öyle olsa. <laughs> Halay çekmek serbest mi? Konuyu bilmiyorum. Anne Hanım serbest mi değil mi? <laughs> Halay çekenler en sonunda tutukladılar. Slogan atıldı diye tutukladılar. Yani Kürtlerin düğününe bakarsan Kürtlerin düğünde slogansız, zafer işaretsiz düğün olmuyor zaten. O zaman bütün Kürtleri tutuklamaları lazım. O zaman bütün Kürtleri tutuklamaları lazım.
Sayın Mamoste Metin bugün çok sinirli <laughs> görünüyorsun. Moralini bozma. Siz bize lazım. Teşekkür ediyorum yoldaşım. Yok, yok, moralimi bozmuyorum. Hasan Harman diyor ki dik duruş haber. Duruşumuz dik arkadaşlar. Duruşumuzda asla taviz vermeyiz. Heval Metin saatler olsun, teşekkür ediyorum yoldaşım. Baş tacısın. Görüntümüz nasıl? Görüntümüz nasıl arkadaşlar? Bir yorum yapar mısınız? Görüntü nasıl? Valla Kürdiye valla nefes almak serbest mi? Onu da bilmiyorum. Yani o da yasak olabilir yani. İşte aslında var ya öyle bir büyük bir yer alsalar cezaevi. Tavale Selahattin diyor ki Kürdi bir nefsin bir Kürdi bir bir. Erem Kürdi de dağıtın. Em bername hocanım Kürdi dağıtın. Havali Ali spas kim? Havali Ali Alikari damım. Mala Havali Ali Ava spas kim ju alikariyata. Bele. Havali Alikari daru pelama teşekkür ediyoruz efendim. Zor spas. Görüntü gayet güzel vaşan baş spas kim? Ve sesadu ne not beğeni var. Mamoste serkeftiş tereci serçava sesera. Batman'da kavga varmış, protestolar, bilginiz var mı? Valla bilgim yok. Ama yani yine yazıları silmeye çalışıyor. Yazılar valilik tarafından bugün yazılan yazıları tekrar da silmeye çalışıyorlar. Evet. Özgür İnsan Serçava Sesler abi sen bugün bir yorum yapmıştın. Senin yorumunu gördüm. Sendin değil mi? İşte niye Iğdır Spor'un ofiste niye Iğdır Spor'un da Van Spor'un atkısı yok diye. Gönder atalım yoldaşım. Yok atkıları elimde yok. Bir Batman Petrol Spor'un bir de Amed Spor'un var. Bugünkü mesajını gördüm. Cevap yazmadım. Buradan da cevap verelim en azından. Batman Park'ın orada kavga çıkmış heval. Kimler arasında kavga çıkmış? Demirtaş'ı eleştiriler çok haksız. Demiş. O haval yüksel tıpkı atı çava serahat Yüksel abi de sürekli bize destek olan bir yoldaşımız. Hem Slavya gelmiş Yüksel abiyle için. Katına İstanbul'ayım. Artık Yüksel abi sana alıştık. Ayda bir geliyorsun. Ayda bir İstanbul'a geliyorsun. Tekrardan gelmiyor musun? <laughs> Böyle böyle.
Bername me baş ya. Havale Şahin. Havale Şahin zor spas. Havale Şahin jî alîkarî da me mala wî jî ava Xwedê jê razî be ji bo alîkariya wî. Şahin Salsap teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Kanalımıza vermiş olduğu destekten dolayı. Amedspor maçına geleceğim. İnşallah deplasman yasağı gelmez. Ahmet'te mi gideceksin? Ahmet'te mi gideceksin yoksa İstanbul'daki maça mı abi? <laughs> Ben ayın altında Van'a gideyim sana getiririm. İyi olur, iyi olur. Biliyorsun Fatih Karagümrük'le maçı var abi. O maça mı gideceksin yoksa İstanbulspor'un Amed'e gidip o maça mı gideceksin? Teşekkür ediyoruz. Üç defa İstanbul'dan sonra Amed'e. He, Amed'e gideceksin. Güzel abi. Amed güzeldir ama sıcaktır ha. Sıcaktır. Biz de sizleri seviyoruz. Baş tacısın Şahin. Spas bu alîkariyet. Malatava. Bu alîkariyete zor spas. Kısa da olsa Batman'a Kürda söyle. Dengê min nexweş e lo. Dengê min nexweş e. Batmanê Batmanê leble gülê leble gülê lê lê Batman'a Kürdaya. Dîp sedefe cengevere hengevere canê. Urmiye Urmiye. Çê bû? Dengê min nexweş e. Ha birako dengê min nexweş e. Dengê min xweş bû em ê ji te re gotina wê wela dengê min nexweş e. Ez çi bêjim? Amed'in ilk maçı ne zaman ve kiminle? Vallahi takip etmiyorsun. Amed'in ilk maçı Fatih Karagümrük'le İstanbul'da oynanacak. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak. Haberiniz yok. Bu nasıl bir Amedspor? O asker abi tıpkı <laughs> Bir beğeni yaptım. Zor spas. Zor spas abi Malatava. Na o xwedê dengê min nexweş abi. Ya rasim dengê min nexweş. Saet xweş be dengê min nexweş. Heyra min nexapînin. Ew min bixapînin lê bê waz bime hunermend ji were ca. Hunermendî jî xwe ji min kêm e. Mala te jî ava heyra mala te jî ava. Em hêdî di xatir bixwazin hevalo ma nebesta. Hevalê Ezîzhan Çevîk. Hevalê Ezîzhan Çevîk şeş mehê wî bûye endamê rûpela me spas dikim. Abi biletler daha liste indirdim yalnız biletler de daha biletler satışa girmemiş. Yüksel abi daha biletler satışa girmiyor. Mesela maça 2 3 3 4 gün kala satışa giriyor. Biletler hemen öyle satışa girmiyor Yüksel abi.
Valla Amedspor'a destek olun. Passolig kartınızı çıkarın arkadaşlar. Herkes Amedspor güzel transferler yapıyor. Hedef Süper Lig demişler. Kendi takımınıza sahip çıkın. Evet, finalimizi yapalım. Finalimizi yapalım. Metin abi Selahattin'in paylaştığı paylaşım için de. Süleyman Duman hoş bulduk. Bugün seni yaktık yengemle beraber demiş. O da Süleyman Duman'ı yakmışlar. Passolig çıkarma arkadaşlar. Amedspor maçlarına gidebilmek için Paso Liginiz olması lazım. Abi buluruz buluruz. Bilet bulmak rahattır ya. Bilet bulmak çok rahat. Paso Lig'den bilet her türlü buluruz. O konuda kafanı bozma sen. Her türlü bilet buluruz. Evet arkadaşlar, bu akşam da geldik bir yayınımızın sonuna. Bu akşam da geldik bir yayınımızın sonuna. Yarın akşam hiç kimseye söz vermeyin. Türkiye saatiyle ve Kürdistan saatiyle 21.30, Avrupa saatiyle de 20.30'da her akşam karşınızdayız. Geldik bir programın sonuna. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın. Videomuzu, bu yayını beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Katli ve Şevbaş.